Bugün yumurtaların hepsini bir yere topladım. Gene de bir kontrol edeceğim yani var mı yok mu diye. Eve de bıraktım 4-5 tane yumurta. Kolluklarda tahminim şu anda yumurta yok. Aa, bir tanesi içeride yatıyor. Aman yatsın. Var mı başka yumurtlayan? Şu anda yok. Aşağı yukarı herhalde bir 15'e yakın bir yumurta topladık da. Bunları bir alalım. Ev sahibi de aldı. Ben de aldım. Kızım yumurtlayacak ama daha hala yumurtlamadı. O Hint iki tane kurt düşenler daha hala yatıyor. Onu da dışarı çıkarmadım bugün. <laughs> İçeride duruyor. Egcüş becüş. Gel. İmparator gel gez oğlum gel. Ben gittim gel. Ama dışarı yok ne yazık ki. Gel oğlum gel. Ya bu kuşun burada ne işi var ben çözemedim. Hasta mı? Tövbe estağfurullah. <laughs> Dur bakayım. Buraya nasıl girdi ya? Gel. Gel bakayım sen buraya nasıl girdin gel. Gel. İnşallah bir şeyin yoktur gel. Allah. Sen nasıl girdin oraya ya? Oğlum bunlar hasta mı? Bana mı öyle geliyor ya? Uç. Eyvah eyvah. Abi bu kuş hasta. Ya şimdi bizim burada ağaçlar var. Ağaçlarda genelde kalıyorlar da artık soğuktan mı? Kuş gribi denen bir illet var. Bizim buralara da inşallah gelmez. Oğlum git, deli misin? Uçtu ama. Hayvan orada ne işi var ya? İnşallah kuş gribi falan yoktur ya. Vallahi var ya yanarız yanarız. Amerika'da kuş gribi varmış. Bir de buralara gelirse var ya. İşimiz zor. İnşallah olmaz.